Girdim içeriye.
Ben öbürüne giriyorum.
Tamam.
Şarjörü bulursan haber ver.
Tamam. Kapı kapattın değil mi?
Evet evet.
Şu çantayı yerden alıp şey yapacağım. Kenara atacağım altında mayın var mı diye. Öyle yapıyor ya ibneler.
Eldiven. Evet evet. Kanka hiçbir şey yok benimkinde. Çıktım.
Benimkinde de yok.
Konteynerlere bakıyorum.
Tamam.
O beni geriyor ya. Çok ortalıktayız ya. Balistik helmet. Bir şey yok.
Bunda ne? Bu lar polimer buttstock.
Aa, bunu alıyorum. Benimki demeçliydi. Onu da değiştiririm. Adam var.
Önümüzde.
Arkadaş olabilir.
Aynen, kaç geri, kaç kaç kaç. O neydi lan öyle? <laughs>